Herkese merhaba arkadaşlar. Milli Oyun Bakanlığı yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere Facecam Outlast serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık. Bir jeneratör çalıştıracaktık. Dur bir dakika, alt yazıları açıkmış, şimdi kontrol edelim. En son burada kalmıştık. Jeneratör çalıştıracağız da şimdi. Ne diyor? İki gaz pompasını ve ana şalterleri aç. Oğlum niye FPS'i bu kadar düştü lan? Ana kapı buldum lan. Şu kapatalım da işte fazla elektrik gitmesin. Vallahi bir tanesini bulduk. Ana bir tane daha kapı buldum. Kaç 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 kaç, bu ne? Kaç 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 sağ kaç kaç kaç. Oh. Nereden geldi lan o? Kapıya vuruyor bir de, bak bak bak. Geldi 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 geldi. Çık lan, kaç. Aa, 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 oh, oh. Kaç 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 kaç. Bu ne lan? Pil. Aha pil. Lan. Aa, kaç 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 kaç, yine kaç. Bu ne? Buraya gir. Buraya gir, buraya gir. Buraya kapat. Gir gir gir, dolaba saklan, dolaba saklan. Heh. Oo, vallahi çok korktum lan. Gördü mü la bizi? Oh. Ah, vallahi çok fena ya. Evet lan, yer yarıldı, içine girdim. Dolap yarıldı, içine girdim. Şunun pilini bir değiştir ya. Lan nasıl? Abi, gitti mi lan? Abi nerede gaz pompası açacaktık biz? Ha lan, bu yine aynı yer zaten bura. Bu kapıdan giriyoruz, bu kapıdan çıkıyoruz. Bu ne? Ha ne diyor, bir dakika, şurada bir şey diyor. Ha, elektrik room. Aha, bir şey bulduk. Aha bulduk, tamam. Şimdi Burası neresi la böyle? Aa var ya, bu akıl hastanesine gelen adam, yani bu hangi akılla geldiyse işte akıl hastası olduğundan gelmiş belli. <laughs> Allah belanı vermesin. Ah. Kaç kaç kaç. Ana kapıları açmak için güvenlik kontrolünden geç diyor. Oh. Saklan bir yere, bir yere saklanmam lazım. Saklan şuraya. Oh. Lan git lan git git, yumruk atma yumruk atma yumruk atma, kaç kaç kaç. Nereden gideceğiz lan? Buradan mı? Ah. Ha geliyor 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 köpek. Gelme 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 gelme. Dur bir dakika ya. Abi sesini az kısacağım valla. Çok kötü ya. Buradan tamam da nereden gideceğiz? Abi gelmesen gelmesen olmuyor mu gelmesen? Öldük mü öldük mü? Hayır hayır hayır, hayır. Kaç kaç kaç. Abi. Nasıl bir şey ya? Hayvan gibi ya. Abi çok zor ya. Nereden çıkacağız dışarıya biz? Tamam buradan geldik. Valla elim ayağım titriyor. Şurayı hatırladım bak, şu adamla konuştuk. Nereden inmiştik la biz buraya? Bir dakika, burada ne varmış? Uy. Aha pil. Pil buldum. Oğlum biz nereden? Buradan geldik. Ha şuradan geçtik, tamam. Aha, tamam buldum buldum. Bize bir şey dedi ama ben orayı tam şey yapamadım. Notlar mıydı? Koca herif. O manda ayısı beni takip ediyor. Chris Walker adında bir hasta dosyası buldum. Eski asker polismiş falan filan. Of, gazetecimiz çok büyük şeyler altında.
Tamam ha, bir tane bir yere gitmiştik. Tamam, eski bölümden aklımda kaldığı kadarıyla. Doğru, tamam şurasıydı. Burada bir kapıyı tam tuşa basarken adam aşağıdan şalteri indirmişti. Tamam. Hatırladım. Oh, aç lan kapıyı. Ah ah. Aha bu ne? Bu ne? Köpek. Ah ah, bas bas esrarı, bas bas. Bas.
I'm sorry, my son. I didn't want
İstemediysen niye yapıyorsun lan?
But you can't leave. Not yet.
Oğlum bu adamda bir sıkıntı var.
There is so much yet for you to witness.
Elimize falan dokunuyor pis pis.
Will you see it?
Bir dakika, şurada benim telefonum nerede ya?
Can you? Our Lord, the Walrider, tearing his truth into the unbelievers. The only way out of this place is the truth.
Aha bak aşağıda adamlar.
Accept the gospel, and all doors will open before you.
Kapılar senden evvel açılacaktır. Vallahi bize herhalde bir görev mi ne verdi? Bir şeyler yaptı ama. Şurada bir dakika, şu telefondan şey yapam. Neydi lan onun adı? Kronometreyi çalıştıram. Lan bu kronometresi nerede lan bunun? Tamam ya, 4 geçiyor. Ona göre ayarlarız. Abi oyun harbiden çok sıkıntı yalnız. Bura nere lan? Aha beyaz bir yere geldik. Bir de yatağa yatırmış bak. Direkt eline bakıyor. Sağ eli gitse tabi. Önemli o. Haç var haç. Gavurların oyunu olunca tabi. Bu ne? Ha, yine kamera tamam. Ama kameranın da pille çalıştığını ilk defa görüyorum. Buraları kayıt altına al abi. Bak gördüğünüz gibi. Ya korktum ha. Görüntülediğin zaman not defterine eklendiğini unutma. Not defterimize bir tane bir şey eklendi. Ha, hep Peder Martin beni. Ha, o Peder Martin'miş. Bana satmaya çalıştı. 14'ten şeyin. Ha bak, buranın sorumlusu Doktor Wernicke'miş. Wernicke da duvar tahta Wernicke. Tamam. Ne diyor? Huzur içinde yat diyor. Duvardaki kan yazına huzur içinde yat diyormuş. Neredeki? Hangisi lan? Allah belanı vermesin. Sağ ol kardeş. Lan nereye gitti bu? Hey! Oğlum deli hastanesine geldik ya.
Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Allah belanı. O ne lan? Ah çek kafama. Bu ne lan? Kedi gibi bu ne? Bunu da kaydet not defterine ha. Ulan var ya. Nasıl bir oyun yapmış abi adamlar ya. Sen ne yapıyorsun burada? Bu ne?
Shouldn't hurt you. That's what he said.
Kediyi mi yedin lan? Köpek. Kediyi yemiş ya. Kediyi yemiş ya. Terbiyesiz it. Oğlum nereye nasıl çıkacağız biz buradan? Aşağı inelim bir. Aşağıda belki bir şeyler var. Aha, kaydediliyor. Gördüğünüz gibi bir deli hastanesi. Bu ne lan, hepsi deli, deli zaten, deli de deli gibi diyecektim. Oğlum bu ne lan bir tık. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin senin. Oğlum aniden çıkma lan, aniden çıkma, bu ne? Çüş ya abi, nasıl bu hale geldin sen? Dur bir de buna şöyle bakalım. Uy.
Don't trust them. They'll tell you it's science.
Bunun bilim olduğunu söyleyecek ama değil, onlar bizi bekliyor.
It's not. They were waiting for us in this place. Billy understood.
Şimdi buradan da aniden bir şey çıkacak.
Being here.
Göreceğiz o zaman.
You look like you've seen a ghost.
Hey, hayalet görmüyor, çok komik.
Leave me alone.
Ne yapıyorsun? Ne ittiriyorsun lan? Ne ittiriyorsun?
Voices hold me back. No more sleep.
Lan bu ne? Ne yapacağız burada? Böyle şeyler hiç çözemem nedense. Dur. Ha tamam, şimdi çözdüm. Koş gazeteci koş. E oğlum burada açılmıyor. Ne? Bir dakika, bunlar ne?
They're in my blood and get out.
Bu ne lan? Oğlum. Şimdi herhalde şu duvarın şurasından geçeceğiz. De oraya nasıl ulaşmamız geri ulaşacağız onu bulmamız lazım. Oraya ulaşmamız lazım. Oraya nasıl çıkacağız? Şimdi biraz düşünelim. Şunu hiç açmayı denemedik herhalde. Oğlum nasıl, ne yapacağız biz?
Sleep no more.
Space. Alone. Leave me alone.
Allah Allah. Tekrar deneyelim. Belki o açılır bu sefer. Şu kapılardan birine mi gireceğiz ki? Hepsini bir deneyelim. Büyük ihtimalle de kapılardan birine gireriz. Aha. Bu ne la? Nereye geldik biz? Çık çık. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Oğlum bu ne la?
Damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Kes.
It's sick. You're sick.
Hey! No! Hey, you. Oh, I.
Harbiden deli bunlar. Şuraya bir gidelim. Kitli olur tabi. Niye açsınlar ki? Aha sonunda geldik buraya. Çıkıntıya çıkmak sadece üzerine.
You woke me back. No more sleep.
Yazık adama ya. Deli ya. Zaten deli. Abi bak, kamera kayıt için pil harcamıyor. Sadece gece görüş için pil harcıyor. Yani o derece bir şey. Kameranın bataryası sınırsız.
You I didn't wait until I finished. Oh, but I saved some for you.
Aha burada iki adam vardı. Burada iki adam vardı. Nereye gitmiş o çüklü adam? Yeni görev gitmek için kan izini takip et. Evet. Çıkışa gitmek için kan takip et. Oğlum bu ne lan? Anasını satayım. Deli hastanesi mi? Laboratuvar mı? Tabi birazcık laboratuvarda andırıyor. Pil falan yok mu lan yerde? Bu ne? Aha pil buldum. Vallahi pil buldum. Şuradan gidelim. Dur bakalım ne kadar olmuş. Daha tamam var. Kitli. Abi ayak izleri var ya. Bacak kopmuş adam. Aha aha. Aşağı git. Tek çıkış yolu aşağısı.
Only way out is down. Down the drain. Down the drain. Down the drain.
Buralarda ne var? Aha dosya. Aç bakayım şu dokümana bakalım ne diyormuş. Sanat programının iptali ile ilgili iletişim bilgilerini... Ya boş, bu ne ya? Böyle şeyler okuyamam abi ben. Upuzun yaz yazmayın oyunları.
Only way out is down.
Ha az önceki yer.
Abi ne, nasıl bir ortama geldik ya? Nasıl bir ortama geldik ya?
They weren't experiments. They were rituals.
Hadi bil uydurma. E ne ya, ne yapacağız oğlum, buraya geldik de biz. Ne örün? Aha, şuradan gidecekmişiz. Kapıları kapatmak peşindekileri yavaşlatacaktır. Kesin bir şey gelecek burada.
For a minute. Quiet!
Bu ne lan? Saklan saklan. Ne var lan? Ne bakıyorsun? Abi saldırmasın bu.
I'd like you to stay quiet.
Göze de bak. Vurma lan! Vurma! Köpek. Bak hala vuruyor.
I'd like you to stay quiet.
Burada neler var? Bir bakalım. Pil, evet pilimizi alan. Pil önemli çünkü. Toplam 10 tane pil alabiliyormuşuz. Bir deli bana burada vuruyor. Bunu da not olarak ekle abi. Uf ya, bu ne ya? Ana ana ana.
Had to shut down the gates. Trying to trap us in here.
Aa!
Oh, you're one of those Murkoff bitches, aren't you?
Ha?
I want to shoot you something.
Gelme gelme gelme, ben bir şey yapmadım abi, ben sadece bakacaktım abi. Abi kaç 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 kaç. Lan lan lan, kendi kapa. Aa! Kaç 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 kaç. Azıcık oyalayalım şu köpeği. Şuradan tekrar geri dön. Bir gördün nasıl fake attım ama. Saklan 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 saklan. Hadi bakayım. Hadi yavrum bir daha vur. Kaydet abi, ölürsem ölüm anımı izlesinler. Ona lan çıplak mı lan on don çıplak. Bak şimdi orada bir tuş parlayan bir şey gördüm sanki. Nereye gitti la bu? Bu hala burada.
Hızlıca basalım ki. Bura nere? Bir yer açtık emmi. Ay! Abi abi vurma abi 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 abi. Abi vurma. Bana vurma. Kaç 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 kaç. Ne oldu? Gelemedin.
We gave him a chance.
That we did.
I'd say we were more
Çüklü adamlar yine burada.
Paragons of patience.
Job-like in the suppression.
Lan bu ne, oraya mı gideceğiz? Oğlum onlar bize ne yapar lan?
Now,
Now we know.
yeah,
Hay be. Abi
you.
Mine.
bir çıkıntı üzerinize atlamak için space bar tuşuna. Ha tamam. Bu anı kaydedemiyoruz. Ha az önceki yer. Tamam tamam. Çüklü adamlar burada herhalde. Şimdi hangi bu taraftan çıkacağız? Bitti. Abi nereden? Kanı takip et demişti bize. Kan takip et çıkışı bulmak için anahtar. Tabi anahtar lazım. Var mı abi sende anahtar? Abi çöpe mi attın? Yok, çöpte de yok. Ha burada karanlık ortamlar harbi çok pis oluyor. Çok. Lan o ne? Oğlum bu ne lan? Aha o Pudge değil miydi? Bir önceki bölümdeki Pudge. Aha kartı bulduk. Duş odasının anahtarını aldık. Hadi bakayım. Koş abi koş. Hiç bekleme, hiç bekleme. Direkt çıkalım abi buradan, artık yeter. Nereye geldik lan? Duşlardan geçerek çık. Aa! Ah!
My God, he vanished.
Lan nasıl korktum lan?
Without a trace.
I detect sarcasm.
Küçümsüyorum tabi lan seni dingil.
He thinks we're assholes.
Or stupid.
Şuna çekip karnına yaran bağırsaklar çıksın. He. Şunu değiştir pilini abi, değiştir. Hangisinden gideceğiz şimdi? Şimdi şuraya bir gidelim, ne varmış? Şu kapıyı da kapat. Heh, gelme bir daha buraya. Aha, işkence odası bulduk. Aha, bir tane daha dosya bulduk. Taba basam. Az bir şeyini okuyan. Tamam. Ne diyor? Ölüm belgesi falan filan. Colorado bilmem ne. Siz okuyacaksanız eğer durdurup okursunuz. Ben şimdi okuyamayacağım. Oy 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 oy. Bu adamlar çok güzel yapmış ya. He, direkt açık olsa şuradan oh kaç. Aha, bir tuş bulduk. Duş dediği herhalde şu oluyor. Allah belanı vermesin. Abi. Aha, kaç kaç kaç. Oy, adam geliyor. Dombili geldi, dombili. Ha, oh, oh, oh. Oh, kaç kaç kaç. Lan ne oldu, ne oldu, ne oldu? Abi yazık adama ya. Bu kadar şeyin üstüne de bu olmaz ki ya. Ah. Abi gerçekten çok gergin, adrenalinli bir oyun yani. Dışarıdan geçen alternatif bir yol bul. Abi en son burada kaldık. Videoyu burada durduran. Bugünlük de bizden bu kadar. Şu an ışıklandırma birazcık daha iyi çünkü sabah vakti çekiyorum. Bunu söylememişim. Beni sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve subscribe olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.